Daha önce geçirdiğiniz bir rahatsızlığınız var mı? Aylin Hanım, acil bir hastanız geldi.
Doktor Vural Bey ilgilensin. Kendimi hissetmiyorum.
Ama sizden başkasına görünmek istemiyor. Saatlerdir burada.
Allah Allah.
Alo. Buyurun efendim. Evet, bakın şimdi şurayı doldurun.
Merhaba.
Merhaba.
Küçük bir kaza oldu. Kanama bir türlü durmadı.
Bir bakalım. Diğer doktor arkadaşlar da bu işi yapabilirlerdi ama... Siz ısrarla beni beklemişsiniz.
Güvenemedim kimseye.
Peki bana nasıl güveniyorsunuz?
Çok hayat kurtardığınızı duydum.
Çok derin kesilmiş. Dikiş atmam gerekecek. Ne oldu elinize?
Küçük bir kaza dedim ya.
Pek küçük bir şeye benzemiyor.
Dün gece pek iyi görünmüyordunuz. Ne olduğunu sormamda bir sakınca var mı?
Küçük bir kazaydı.
Anlaşıldı.
Durup da ilgilendiğiniz için teşekkür ederim. Özür dilerim. Biraz ara verebilirim.
Gerek yok. Devam edin. Bir şey mi oldu?
Yo. Sadece gözüm kolyenize takıldı.
Neden bu kadar ilgilendiniz?
Hiç. Dikkatimi çekti sadece. Evet. Birazdan bitiyor.
İçerimde yangın yakılır of, küllerine cezve sokulur.
De yangın yakılır of, küllerine cezve sokulur. Son bakışın aklıma takılır, aklıma takılır, aklıma takılır. Son bakışın aklıma takılır, aklıma takılır, aklıma takılır.
Sen misin Ezo? Bu gözlerinde kaybolduğum sen misin?
O kadar bildik, o kadar tanıdık bakıyorsun ki. Kimsin sen?
Sen
Aylin Hanım, anneniz geldi, kafeteryada sizi bekliyor.
Tamam, ben dikişi attım. Yarayı sarar mısın lütfen?
Tabii.
Geçmiş olsun.
Sen Ezo değilsin. Senin bir ailen var.
Bebeğim, kızım, Aylin'im. Nasılsın?
Nasıl olabilirim anne? Hoş geldin.
Dayanamadım, merak ettim seni. Hem biraz da konuşuruz diye düşündüm.
Sen de babam gibi mi düşünüyorsun? Artık benim annem değil misin?
Sen her zaman bizim bir tanemizsin bebeğim. Baban öyle demek istemedi. İnan bana çok üzüldü. Kahroldu sen evden çıkınca.
Eğer siz de olmazsanız tutunacak hiçbir şeyim kalmaz benim bu hayatta.
Ama seni çok seven bir de kocan var. Unutma bunu.
Neler olduğunu bilmediğin için.
Ben olanları değil, bundan sonrasını konuşalım istiyorum Aylin. Her ailede kavga gürültü olur. Bence büyütüp uzatmamak lazım kızım.
Anne ne diyorsun sen Allah aşkına?
Canım biraz kafanızı dinlersiniz, sonra da...
Sonrası yok. Ondan boşanacağım. Ya sana inanamıyorum anne ya.
Bak kızım, o kadar şeyden sonra Ender hala seni çok seviyor. Hakkında tek kötü söz etmiyor.
Bir dakika, bir dakika. O kadar şeyden sonra da ne demek?
Çocuğu ne hale getirmişsin. Yüzü gözü yara bere içindeydi.
Yapma anne. Beni otobanda arabadan atıp terk edip gitti. Anne, Ender bir manyak. O akıl hastası.
Benim küçük bebeğim. Hepimizin yardıma ihtiyacı olduğu zamanlar olur. Beynimiz bize bazen oyunlar oynar. O oyunların gerçek olduğuna inanırız. Geçmişi hatırlıyorsun değil mi? Bebek adı diye bir şeyden bahseder dururdun. Sürekli masallar uydururdun. Olmamış bir sürü şeye inandırmıştın bizleri. Ama ben senin annenim Aylin. Ve her zaman yanındayım.
Ben bunları unuttuk. Açtık sanıyordum. Anne. Yemin ederim ki doğru söylüyorum. Bana inanmıyorsun değil mi? Anne yüzüme bak. Bu kadar mı inandırdı sizi ha? Yüzüme bakamayacak kadar mı utanıyorsun benden?
Benim Aylin'im evliyken başka biriyle birlikte olup bu yüzden yuvasını yıkamazdı.
O bana tecavüz etti.
Ne? Ne dedin?
Ender bana tecavüz etti. Anne. Anne iyi misin? Koşun!
Ay ne oldu?
Yardım edin!
Hemşire, hemşire çabuk gelin.
Çabuk sedye getirin!
Çabuk gelin hemşire.
Çabuk! Anne! Anne!
Ezo?
Esmer. Geldin mi?
Buradayım Ezo. Bak yanına geldim işte. Artık hiçbir şeyden korkma. Ben buradayım. Sakın yine hasta olma Ezo.
İyiyim Esmer. Geçer şimdi.
Birbirimizden başka tutunacak dalımız yok Ezo.
Yok Esmer. Birbirimizden başka tutunacak dalımız yok. Çok yalnızım. Çok korkuyorum.
Sakın korkma. Benim Ezom hiçbir şeyden korkmaz.
Kan testi yapalım, sonra sonuçları değerlendiririz.
Tamam.
Tamam, görüşürüz.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba.
Sana geldiğimizi haber vermek için not bırakmıştım. Almadın mı?
Yo, aldım. Ama çok işim vardı. O yüzden ilgilenemedim.
Aylin, Nazlı çok kötü durumda.
Yasemin Hanım çok iyi bir doktordur. Göreceksiniz, nişanlınız kısa zamanda kendini toparlayacaktır.
Aylin, neyin var senin? Niye böyle davranıyorsun?
İlgilenmem gereken hastalarım var. Hoşça kalın. Allah kahretsin. Bunu yaptığım için kendimden nefret ediyorum. Yürü. Nedret, ne oldu?
Bak Aylin, eşyaların arasında ne buldum? Şu haplara bak. Bak.
Hala bunlar benim değil. Yemin ederim hala ya. Hem onun gizlice eşyalarımı karıştırmaya hakkı yok.
İyi ki karıştırmışım. Yoksa Allah bilir ne zaman fark ederdik bunları kullandığını.
Ben kullanmıyorum dedim sana. Niye inanmıyorsun? Beni zorla hastaneye getirdin. Bu yaptığın iğrenç. Seni asla affetmeyeceğim.
Affetmek mi? Asıl ben seni affetmeyeceğim. Ben sadece senin iyiliğini düşünüyorum. Baban bunları görürse ikimizi de öldürür.
Neyi düşündüğün ortaya çıktı. Öldürürse öldürsün.
Hayal.
Ben senin gibi korkak değilim.
Hayal. Kesin bu şeyler yüzünden böyle konuşuyor. Bu haplar kızımın beynini ele geçirmiş.
Hala ya. Bari sen bir şeyler söyle şuna.
Hemen test yaptıracağız. Ondan sonra da gerekirse hastaneye yatarsın.
Tamam Nedret'ciğim, sakin ol. Her şeyi halledeceğiz. Tamam. Gel halacığım, ben sana bir çay ısmarlayayım. Şimdi biraz daha iyi misin?
Hı hı.
Güzel. Çünkü annen sakinleşene kadar sen olgun davranıp ona yardımcı olmalısın.
Niye hala ya? Yetişkin olan o. Ama olgun davranması gereken kişi ben miyim?
Biliyorum hayatım. Kulağa saçma geliyor. Ama insanlar anne baba olduklarında bazen saçma sapan şeyler yapabiliyorlar. Çocuklarını çok sevdikleri için kontrollerini kaybediyorlar. İşte o zaman çocukların sakin olup anne babalarına yardımcı olmaları lazım.
Ama ben gerçekten kötü olan hiçbir şey yapmadım. Bir kez bile kullanmadım.
Sana inanıyorum. Peki sende ne işi var?
Bir arkadaşımın. Onun için saklamamı istemişti. Sadece birkaç gün için.
Hayalcim, bunları saklayarak arkadaşına yardım etmiyorsun. Aksine başına gelebilecek en büyük kötülüğü hazırlıyorsun.
Peki ne yapmam lazım?
Arkadaşının ailesine bunu anlatmalısın.
Olmaz hala. Arkadaşımı ele veremem. Bana güveniyor.
Evet, senin onun kötülüğü için hiçbir şey yapmayacağına güveniyor.
Ama ailesine bunu söyleyemem. Gerçekten.
Tamam o zaman. Arkadaşını ikna edip hastaneye getirirsin. Ben onunla ilgilenirim. Anlaştık mı?
Hı hı.
Oo, halasının kuzusu.
Demek çok şaşırdın ha?
Çiçekler için telefon edecektim ama yapamadım.
İyi ki telefon etmedin. Yoksa buraya gelip seni görmek için bir bahanem olmazdı.
Buraya gelmek için bahaneye ihtiyacın yok ki. Burası sizin hastaneniz.
Peki seni görmek için bir bahaneye ihtiyacım var mı acaba? Hı?
Yo. Ne de olsa arkadaşız. Hem sen benim boşanma avukatımsın.
Ama sen benim için çok özel bir arkadaşsın Yasemin. Seni görmek beni mutlu ediyor.
Görüşemedik.
Bu bir daha görüşmeyeceğiz anlamına gelmiyor.
Birbirimizi çok sevdik ha?
Bir daha karşıma çıkacak olursan seni elimden kimse kurtaramaz. Haberin olsun.
Allah'tan başka kimseden korkum yok. Elinden geleni yap.
Senin hayatını kurtardım.
Yani?
Yani bana borçlusun.
Ne istiyorsun?
Doktordan uzak duracaksın.
Sana ne bundan?
Senin gibi bir belayı kaldıramaz. Ondan uzak duracaksın.
Bana bak! Ben canım ne isterse onu yaparım. Sen de borcunu almayı çok istiyorsan çeker silahını vurursun beni. Vurursun beni. İyice anladın mı?
Ne oluyor burada? Ali? Kavga etmeyin. Tahlil sonuçlarını hemen bana gönderin.
Peki efendim.
Aa, gidiyor musunuz? Yaranıza baktılar mı?
Siz olmayınca kimseye güvenemedim.
Oo, dikişiniz açılmış.
Ölecek miyim?
Tabii ki hayır. Hadi gelin de dikelim yeniden. Henüz tanışamadık, farkındasınız değil mi? Ben Aylin. Bir adınız yok mu?
Sinan. Adım Sinan.
Memnun oldum.
Aman zaten herkes önüne gelen her şeyi yazıyor yalan yanlış. Bir ara bunları konuşalım Nedretciğim. Kızım sen bakma o yazılanlara. Kadın dediğin yuvarlak atlı olur.
Bence de Jennifer Lopez gibi.
Şuna bak ya.
Bence de her erkek zaten öyle kadınları beğenir. Ama önemli olan moda galiba. Değil mi Timur?
Uğraşmayın benim torunumla.
Aylin'cim babana ekmek uzatır mısın?
Tabii. Babacığım.
İstemez.
Ben alırım karıcığım. Teşekkür ederim canım.
Çocuklar, okullar nasıl gidiyor bakalım? Matematiği nasıl Nedretciğim?
Ders aldırıyoruz anneciğim. Bu ders takviyesiz olmuyor. Haftada 3 gün hoca geliyor.
Babacığım alır mısın?
Bütün arkadaşları ders alıyor anneciğim. Tam bir yarış.
Sağ ol.
Geri kalmak olmaz. Biz de mecburuz tabii.
Her sene hoca tutulur mu hayat?
Aylin ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Aylin?
Aylin! Görüyorsunuz değil mi? Ne zaman ne yapacağı belli olmuyor işte.
Dayanamıyorum. Kaçıp gitmek istiyorum buralardan. Olmaz. Yapamam. Hayatta yapayalnız kalamam. Kalamam.
Ali, Esmer neredesiniz?